Herkese merhaba, benim adım İlker. Sivas'tan geliyorum. Davulcu olarak tanınırım buralarda. Düğünlere gideriz, çalgı çalar ve türküler söyleriz. Ben davul çalarım, Koray saz, Ferhat klavye, Uğur da zurna çalar. Hep birlikte düğünlere gider aldığımız parayı paylaşırız. Bizim buralarda düğünler öyle hemen bitmez, üç gün üç gece halaylar çekilir, türküler söylenir ve eğlenceler devam eder. iki binli yıllarda bir tane transit minibüs almıştık. Yaz aylarında düğün çok olurdu ve gidecek araç bulamıyorduk. Hem gidiş dönüş saatlerimiz çok dengesizdi. Yollarda perişan oluyorduk. Arabayı taksitle aldık, artık her yere onunla gidiyorduk. Hem evimiz hem de arabamız olmuştu. Sistemimiz ve çalgılarımız çok yer kaplıyordu. Bir yaz günü düğün için bizi bir köye çağırdılar. Fiyat konusunda anlaşınca malzemeleri arabaya doldurduk ve yola düştük. Köy şehir merkezine bayağı uzaktı. Sabah erkenden çıkmıştık yola. Öğleye doğru düğün yerine vardık. Eşyalarımızı indirip ses sistemini kurmaya başladık. Köylü insanlar çok cana yakındı. Hemen yemek getirdiler, eşyaları indirmeye yardım ettiler. Çaylar gelip gidiyordu. Ondan sonra haydi bizi şenlendirin diye bağırmaya başladılar. Biz arkadaşlarla çalmaya başladık. Ortalık yavaş yavaş dolmaya başladı. Damat ve damadın akrabaları vardı ama gelinin akrabaları yoktu ortada. Herkes nerede gelin akrabaları diye sorup duruyordu. Akşam olunca ortam kalabalıklaştı. Uzaktan arabalar göründü. Kornalarla, silah atışlarıyla ortalık şenlendi. Birden gelinin akrabaları da meydanda belirdi. Eğlence başlamıştı. Halaylar çekiliyor, türküler söyleniyor, zılgıtlar atılıyordu. Gecenin ilerleyen saatlerinde bir şey dikkatimi çekti. Gelinin gözleri parlamaya başlamıştı. Bu düğündeki kimsenin dikkatini çekmemiş miydi, yalnızca ben mi görüyorum acaba diye düşündüm. Koray'a baktım, o da bana bakıp gelini işaret ediyordu. Bir süre sonra gelinin akrabalarından biri ağlamaya başladı ve artık sadece davul zurna çalsın dedi. Halay çekmeye başladı. Öyle bir oynuyordu ki görenler hayran kalırdı. Daha sonra halaya gelinin akrabaları da katıldı. Herkes dönüp onları izlemeye başladı. Kalp hareketleri çok değişikti. Herkes birbirine bakıp acaba bunlar nerenin insanları öyle halay çekiyorlar diyorlardı. Ben davulumu bırakıp biraz dinlenmek için sahneden ayrıldım. Arka tarafa doğru geçip tuvalete gitmem gerekiyordu ama hangi evin kapısını çalacaktım. Ben de bir evin arkasına doğru geçip işimi hallettim. Pantolonumu düzeltirken bir konuşma geldi kulağıma. "Naber kardeş, müziği kes" diye bir ses duydum. Ben de kim konuşuyor diye kafamı uzatıp baktım. Hemen çitlerin diğer tarafında bir adam vardı ve kulaklarını kapatıyordu. Ben pantolonumu çekip adamın yanına gidecektim ki adam bir anda kayboldu. Etrafına baktım ama adam sanki toz olup uçmuştu.
Sigara yaktım ve düğün meydanına doğru tekrar döndüm. Sürekli arkama bakıyordum. Meydana vardığımda etraf garip bir hal almıştı. Herkes birbirine tuhaf tuhaf bakıyordu. Davul zurna bir anda durdu. Uğur uzaktan bana İlker gel gidiyoruz dedi. Ben de hızla sol tarafa geçtim. Ne oldu abi dedim. Ortalık karışık, biz yavaştan çıkalım dedi. Ben daha ne olduğunu anlamadan kalabalık galeyana geldi ve kaçanlar oldu. Ben sahneye yakın birisini tuttum ve kardeş ne oluyor Allah aşkına dedim. Alandaki misafirler değişik sesler çıkarıyorlar. Bir de bir şeyin arkasına geçip kayboluyorlar dedi. Evet dedim. Çocuk korkmuş halde hepsi de gelinin akrabaları dedi. Ben gelinin gözündeki o parlamayı görmüştüm zaten. Geline dikkatlice bakmaya başladım. Herkes bir kenara çekilmişti. Uğur ile Ferhat hoparlörleri sökmeye başladı. Koray da sazları almaya başladı. Uzaktan damat seslendi. Ne yapıyorsunuz, nereye gidiyorsunuz dedi. Ben damatla karşı karşıya kalmıştım. Bize müsaade damat bey dedim. Neden dedi. Durum karışıyor, biz en iyisi gidelim dedim. Damat bize sinirli bir şekilde baktı. Ne karışması, herkes eğleniyor işte dedi. Ama ben durum meydana şöyle bir baktım. Kaçışan kaçmıştı. Sen görmüyorsun herhalde. Şimdi gelin hanımın haline bak dedim. Sen onları boş ver, giden gitsin. Sen çalmaya devam et dedi. Ben hiçbir yere gitmiyorum diye ekledi. Uğur gelip ne yapacağız dedi. Yok abi, damat çok sinirli. Gitmeye kalkarsak bu karmaşada daha da kötü olacak. Gitmezsek ne olacağı belli olmayan bir durum var. Ben de anlamadım. Ne yapalım dedim. Çaresiz araç gereçleri tekrar getirip kurduk ve çalmaya devam ettik. Etraf bayağı boşalmıştı. Çoğu insan gitmişti. Toplasan yüz kişi ancak kalmıştı meydanda. Gecenin sonuna doğru damadın annesi ve babası ortada oynamaya başladı. Bu sefer gelin de anne ve babasını el edip oynamaları için çağırdı. Onlar da pistin ortasına geçtiler. Gelin ve damatla beraber oynadılar. Her şey normale döndü derken elli yaşlarında bir adam sahneye doğru yaklaştı. Mikrofonu istedi. Hayırdır amca dedim. Önümde ayakta duran mikrofonu çekti ve Allahu Ekber, Allahu Ekber diye ezan okumaya başladı. Biz hemen müziği durdurduk. Amca okumaya devam ederken meydanda bulunan herkes durdu. Gelin tarafı sanki gözleri ışık tutulmuş tavşan gibi donup kaldı. Gözlerini kısmaya başladılar hepsi. Ezan bitince herkes birbirine bakmaya başladı. Ezanı okuyan amca durdu, kalabalığa baktı. Bu sefer başını öne eğip gitti. Kimse ne olduğunu anlamıyordu. Çok karmaşık bir durumun içine düşmüştük. Biz de hiçbir şey anlamıyorduk. Ortadan gelin ve damat, anne ve babalar da yerlerine geçtiler. Son bir müzik çalıp geceyi sonlandırdık. Gelin ve damadı uğurladıktan sonra kalan kalabalık da dağıldı. Biz de hemen hoparlörleri sökmeye başladık. Arabaya araç gereçleri tam yüklemiştik ki bir adam çıka geldi. Ne yapıyorsunuz dedi. Ferhat biz gidelim dedi. Adam kaşlarını çatıp neden dedi. Biz hepimiz birbirimize bakıyorduk. Ben çıkıp düğün bitti ya dedim. Adam daha durun, bunun yarını var, öbür günü var. Siz nasıl gideceksiniz bakayım dedi. O zaman araç gereçler arabada dursun, biz burada kalalım diye düşündük.
Olmaz, siz bana emanetsiniz dedi. Nereye dedim. Köy misafirhanesi var, orada kalacaksınız dedi. Hepimiz çaresiz adamın peşine takıldık. Köy kahvesinin arka tarafında bildiğin köy evini misafirhane çevirmişlerdi. Bu adam bize kapıyı açıp gitti. Biz içeri girip elimizi yüzümüzü yıkadık ve yataklara, kanepelere uzandık. Gidelim buradan, ben korkuyorum dedi Koray. Ben de ben de korkuyorum, acayip şeyler oluyor burada dedim. Uğur başı önünde susuyordu. Ferhat gözleri açılmış bir halde. Orada kadının biri sahne arkasına girdi, sonra ben çıktığını görmedim dedi. Hepimiz kalabalıktan bazılarının kaybolduğuna şahit olmuştuk. Uğur, hadi toparlanın da gidelim dedi. Tam o anda kapı çaldı. Gelen yine o adamdı. Ne oldu abi dedim. Hani şu arabanın anahtarlarını verin dedi. Neden abi dedim. Sizin kaçma niyetiniz var, tatsızlık çıkmasın. Şimdi siz anahtarları verin, ben de rahat rahat uyuyayım dedi. Ferhat anahtarları verdi, adam da gitti. Neden verdin abi dedim. O da cebinden yedek anahtarları çıkardı. Var ya, kayboldu sandık da yedek yaptırmıştık dedi. Hepimizin yüzünde bir gülümseme oldu. Biraz bekleyelim, herkes uyusun, öyle gidelim dedi. Biz de kanepe ve yataklara uzanıp beklemeye başladık. Bir süre geçmişti, hepimiz sessizce bekliyorduk. Derken Ferhat'ın horlama sesi gelmeye başladı. Sonra birden davul sesleri duymaya başladık. Ben kafamı kaldırıp Uğur'a baktım. Koray da kalktı. Bu ne oluyor dedi. Üçümüz birden evden çıkıp düğün meydanına doğru hızla gittik. Tam meydana çıkacağımız köşeye gelince önde giden Koray birden köşedeki evin duvarına yapıştı ve bizi işaretiyle kenara çekti. Ne oluyor oğlum dedim. Koray'ın gözleri fal taşı gibi açılmış ve derin derin nefes alıyordu. Ondan ses çıkmayınca kafamı uzatıp meydana baktım. Ortada Ferhat davul çalıyordu. Ortaya geçmiş olanlar da etrafında çember olmuş halay çekiyorlardı. Halay çekenlerin arasında gelin ve damat da vardı. Ferhat evde uyuyor, nasıl olur dedim. Ben konuşunca hepsi birden durdu. Ben fısıldamış olsam da alçak sesle konuşmuştum. Meydana doğru tekrar kafamı uzattım. Hepsi bu tarafa bakıyordu. Koray benden öndeydi ve bir adım öne çıktığı anda karşısına bir kişi çıktı. Gözleri acayip şekilde dönüyordu. Sonra birden o kalabalıktakiler hızla yanımıza geldiler. Nasıl geldiklerini anlamadık bile. Gelin ve damat dahil hepsi birden üzerimize doğru gelmeye başladılar. Biz geri kaçtıkça onlar daha hızlandılar. Uğur kaçmaya başlayınca ben ve Koray da onun peşinden koştuk. Misafirhaneye kadar durmadık. Arkamıza bile bakmadık. Eve girince hemen kapıyı kapattık. Ferhat yerinden fırlayıp ne oluyor, gidiyor muyuz dedi. Ne gitmesi Ferhat, kapana kısıldık dedim. Ferhat'ın gözleri açılmıştı. Onu gördüm, gerçek mi lan yoksa rüya mı dedi. Uğur yanına gitti ve ne gördün bahçede diye sordu. Ben buradaydım en son, sonra kendimi meydanda buldum. Misafirler etrafımda dönüp halay çekiyorlardı.
Bazılarının gözleri açıktı, gelin ve damat da vardı. Hatta gelin adamın hem dili dışarı hem de dişleri sivri çıkmıştı. Yılan gibi dilini çıkarıyordu. Tam korku filmi gibiydi. Koşacağım sırada siz uyandırdınız dedi. Biz hepimiz buz kesmiş Ferhat'ı dinliyorduk. O gerçekten o meydanda olmuştu. Nasıl söyleyeceğimizi bilmiyorduk ama biz konuşurken evin kapısına vurmaya başladılar. Herhalde köylüler gürültüye uyandılar diye düşündük. Kapıyı açmaya korkuyorduk. Uğur gidip kim o kimsin dedi ama cevap gelmiyordu. Tekrar kim o kimsin dedi. Demir kapıya öyle bir vurdular ki hepimiz birden yerimizden fırladık. Uğur kapının önünden çekilip yanımıza geldi. Bir süre bekledik. Hepimiz korkudan nefes nefese kalmıştık. Koray, bunlar ne böyle abi, ne istiyorlar bizden dedi. Uğur, bütün bunların tek bir açıklaması var dedi. Ne abi dedim. Bunlar cin dedi. Kimler dedi. Gelin ve akrabaları dedi. Hiç kimse konuşmuyordu. Birbirimize bakıp kaldık. Aslında doğruydu. Kaybolup gidenler, gelinin gözlerindeki ışık ve Ferhat'ın davul çalması hepsi doğaüstü olaylardı. Buradan kaçmamız gerekiyordu. Bir süre camlardan dışarıyı kontrol ettik ve yavaşça dışarı çıktık. Ortalık sakindi. Yavaşça yürüyerek meydana çıktık. Arabanın olduğu yere geldiğimizde etrafta kimse yoktu. Arabaya bindik. Ferhat direksiyona geçti, hemen arabayı çalıştırdı ve farları yaktı. Farları yaktığı anda karşımızda yirmi beş kişilik bir grup gördük. Arabanın farı gözlerinde öyle bir parlıyordu ki korkudan bağırmaya başladım. Ferhat sür sür, gidelim hemen dedim. Ferhat paniğe kapılmıştı. Geri vitese takmak istiyordu ama beceremiyordu. Bir yandan da gaz veriyordu. En sonunda vitesi ileri aldı ve gaza bastı. Dur yapma, ezme onları dedim ama Ferhat bir kere kaptırmıştı. Üzerlerine gelen arabaya rağmen hiçbiri çekilmiyordu ama biz arabanın içinde bağıra bağıra dur yapma diye kendimizi yerlere atıyorduk. Direkt üzerlerine sürdü ama onlara bir şey olmamıştı. Birden ortadan kayboldular. Ben hala Ferhat dur diye bağırıyordum. Sanki kendimden geçmiş gibi. Sonra Ferhat çıldırmış gibi arabayı sürüyordu. Bu bir duvara çarpacak diye ödüm kopuyordu. Neyse ki köy yolundan karayoluna çıkmıştık. Sen neden böyle yaptın Ferhat dedim. Bilmiyorum işte. Ayağımı gazdan çekemedim, tamamen kapıldım dedi. Birisini ezdik mi diye sordu. Uğur ve Koray hala şoktaydılar. Biraz sonra yerlerimize oturup sakinleştik. Yolda sürekli kurtulduğumuz için şükrediyorduk. Bir süre gittikten sonra Ferhat sağa yavaşladı. Ne abi dedim. Çok sıkıştım, durup işimi göreceğim dedi. Tamam abi dedim. Ferhat yol kenarındaki su kanalının yanına girdi. Ferhat beklerken birden su düşmesi gibi bir ses duyuldu. Ne oluyor diye hemen arabadan indik. Ferhat diye seslendik ama Ferhat'tan ses yoktu. Su kanalının doğru yavaşça gittik. Sesleniyorduk ama ses vermiyordu.
Nerede bu adam, nereye kayboldu acaba? Düştü de başını bir yere mi vurdu diye düşündük. Hava kararmıştı. Uğur etrafa dağılalım dedi. Ben hayır abi beraber duralım. Ne olur ben çok korkuyorum dedim. Koray da korkusundan benim koluma girmişti. Beraber etrafa bakmaya başladık. Yolun hemen kenarı tarlaydı. Ekinlerin arasına bakmaya başladık. Biz bakarken Koray başını çevirip arabaya doğru baktı. İlker şuraya bak dedi. Arabanın yanında biri vardı. Uğur da baktı. Ferhat sen misin lan dedi. Benim de Ferhat, biz seni ararken neden ses vermiyorsun abi, seni arıyoruz. Başını vurdun zannettik dedim. O hiç aldırış etmeden arabaya bindi ve çalıştırdı. Biz de arabaya bindik. Neden ses vermedin abi dedim. Ferhat hala susuyordu. Birden gaza bastı, bizi yerlerimize yapıştırdı. Hızlanmaya başlamıştı. Bu ne oluyor? Ne yapıyorsun abi yavaş dedik ama Ferhat sanki bizi duymuyordu. Ben yerimden kalkıp Ferhat frene bas dememle araba biraz da yoldan çıktı. Yana doğru yalpalamaya başladı. Sonra da takla attı. Ben başımı bir yere vurmuşum sanırım, gerisini hatırlamıyorum. Gözümü hastanede açtım. Annem başımdaydı. Diğerlerini sordum. Uğur'un durumu ağırmış, Koray hafif atlatmış. Ferhat ne oldu dedim. O yoktu arabada, nasıl yoktu? Arabayı o kullanıyordu dedim. Oğlum kazadan sonra Koray arabadan çıkıp sizi dışarı taşımış ama Ferhat yokmuş dedi. Ben şok olmuştum. Koray nerede dedim. Dışarıda dedi. Annem gitti çağırdı. Ben ve Koray da aynı şeyleri anlattık. Koray, sizi dışarıya çıkardım, Ferhat şoför koltuğunda yoktu. Arabadan fırlamış olmalı diye her tarafa baktım ama yoktu. Sonra jandarma ve polise haber verdim dedi. Sabahleyin hastanedeki polisten haber geldi. Ferhat olay yerinde hiçbir yerde bulunamamış. Ben zonklayan başımla düşünmeye başladım. Ferhat arabaya bindikten sonra bir acayip olmuştu. Acaba onlardan biri Ferhat gibi görünmüş olmasın diye düşündüm. O gece Uğur da vefat etmişti. Sabah öğrendim, çok üzülmüştüm. Hastanede üç gün kaldım ve sonra eve döndüm. Koray beni ziyarete geldi. Onunla yalnız kaldığımızda Koray ben çok korkuyorum dedim. Ben de İlker dedi. Ferhat kayıp, Uğur öldü. Acaba sıra bizde mi dedim. Koray ağlamaklı bir sesle sıra bende dedi. Gözlerimi açtım. Nasıl yani dedim. Çünkü gece rüyama geldiler. Sıra sende dediler diye ağlamaya başladı. Çok korkmuştum. Ona bakıp sen gördün rüya mı yoksa başka bir şey mi oldu dedim. Hayır, gerçek rüyaydı dedi. Bu sırada annem odaya girdi, çay getirmişti. Koray'ın ağladığını görünce ne oldu oğlum dedi. Koray'la göz göze geldik. Annem bu tür olaylara çok hakim biriydi. Bize eskiden benzer olaylar anlatmıştı. Anneme başımıza gelen şeyleri anlattık. Annem ellerini yüzüne götürdü ve dua etmeye başladı. Sonra dışarı çıktı ve ağabeyime seslendi. Ağabeyim geldiğinde hemen git araba bul, bunları Mardin'e götürmemiz lazım dedi. Ne oldu ana dedi. Annem yolda anlatırım dedi. Ağabeyim gidip bir araba buldu ve yola çıktık. Ağabeyime de başımıza gelenleri anlattık. Annemin köyünde bir hoca varmış. Böyle olaylarda yardımcı oluyormuş. Akşama doğru Mardin'de annemin köyüne vardık.
Annem akrabalarıyla görüştü ve hemen hocanın evine doğru gittik. Hocanın evine girdik. Hal hatırdan sonra konuya girdik. Başımıza gelenleri anlattık. Hoca o düğünde kız tarafı hepsini bilmem ama cin kabilesi. Damadı da kendi yanlarına çekmişler. Başınıza gelen tüm hastalıklar o yüzden. Ama daha sonra arabayla üzerlerinden geçmişsiniz. Acaba birini mi öldürdünüz? Bilerek olmadığı için yapmışlar. O arabadakileri cezalandırmışlar dedi. Peki hocam Ferhat nerede dedim. Bu Ferhat tuvalete gittiğinde muhtemelen onu almışlar. Arabayı o kullanıyordu değil mi dedi. Evet hocam dedim. Onu almışlar, size de ceza kesmişler. Yani o arabayı kaza esnasında kullanılan Ferhat değil miydi dedim. Yok değil dedi. O kendini kurtarmıştır dedi. Tüylerim diken diken olmuştu. Koray zaten korkudan ağlamak üzereydi. Bu Ferhat nerede olabilir dedim. Yüzüme baktı. Artık onun için yapacak bir şey yok dedi. Nasıl yani dedim. Ölmüştür çoktan dedi. Biz ne yapacağız hocam dedim. Sıra bizde mi dedim. Hoca merak etmeyin dedi. Ellerini açıp dua etti. Sonra bir kaba suyun içine bakıp bir şeyler söyledi. Sonra da kağıtlara bir şeyler yazıp o suyun içine attı. Kağıtlar hemen suyun dibine çökmüştü. Ben heyecanla onu izliyordum. Sonra hoca başka kağıtlara yazılar yazdı ve bize verdi. Bunları üzerinizde taşıyın, sizlere ulaşmaya çalışacaklar dedi. Hocayla vedalaştıktan sonra annemin köyündeki akrabalarını ziyaret edip Sivas'a geri döndük. Ertesi gün Ferhat'ın bulunduğu haberi geldi. Koray karakola gidip bilgi almış. Bütün kemikleri kırılmış ve işkence görmüş. Boynu kırılarak öldürülmüş. Savcı cinayet şüphesiyle beni ve Koray'ı ifadeye çağırdı. Biz başımıza gelenleri savcı beye anlattık ama gözlerimizin içine bakıp benimle dalga mı geçiyorsunuz dedi. Artık cinayet şüphelisiydik. Savcı iddianamesinde Ferhat'ı öldürüp kaçarken de kaza yaptığımızı yazmış. Bu iddia kanıtsızdı çünkü Ferhat'ın üstünde Uğur'a ait kan izlerine rastlanmış. Ama biz gerçeği biliyorduk. O geceyi hiçbir zaman unutmayacaktım. Suçsuz olduğumuz bir şekilde kanıtlanmıştı. Aradan on yıl geçti. Koray ile aramızda mesafe açıldı. Çok sık görüşmez olduk. O olay bizi derinden etkilemişti. Ben artık düğünlere gitmiyorum. Davulumu sattım, tamamen müzikten uzaklaştım. Şimdi bir inşaat firmasında çalışıyorum. Hocanın bize verdiği muska hala cebimde duruyor. On yıldır çıkarmadım. Koray'ın durumunu bilmiyorum ama son görüştüğümüzde o da hala taşıyordu. O geceden sonra garip rüyalar görmeye başladım. Bazen gecenin sessizliğinde davul sesleri duyuyorum. Ama artık alışmış gibiyim. Geçen ay tesadüfen o köyün yakınından geçmek zorunda kaldım. İş için bir yere gidiyordum. Şoför arkadaş benzin almak için durdu. Köyün adını görünce tüylerim diken diken oldu. Merak edip köy muhtarına sordum o düğünü.
Ah, o olay mı dedi. Çok garip bir düğündü. Misafirler bir gecede kaybolmuştu. Gelin de damadın ailesinin hiçbiri bulunamadı. Sanki hiç var olmamışlar gibi ortadan yok oldular. Bu sözleri duyunca kalbim hızla atmaya başladı. Demek ki biz o gece gerçekten cinlerle karşılaşmıştık. Muhtar devam etti. Köylüler o günden sonra o meydanı kullanmıyor. Geceleri garip sesler duyuluyor oradan. Davul zurna sesleri, halay sesleri. Ama kimse bakmaya gitmiyor. O günden sonra daha dikkatli olmaya başladım. Gece yalnız sokakta yürümemeye çalışıyorum. Hala hocanın dediği gibi peşimde olabilirler. Koray'dan haber alamıyorum artık. Telefonu açmıyor, evine gittiğimde yoktu. Annesi bir süre şehir dışına çıktı demişti ama gözlerindeki korkuyu görmüştüm. Bazen düşünüyorum, acaba Koray da onların eline mi geçti? O gece rüyasında sıra sende demişlerdi ona. Belki de gerçekten sırası gelmişti. Bu düşünce beni çok korkutuyor ama elimden bir şey gelmiyor. Bu hikayeyi yazma sebebim ise şu. Eğer böyle garip olaylarla karşılaşırsanız sakın merakla yaklaşmayın. Hemen oradan uzaklaşın. Bizim başımıza gelenler gerçekti ve o gece hayatım tamamen değişti. Artık eski İlker değilim. Sürekli arkamı kolluyorum ve gecenin sessizliğinde duyduğum davul seslerinin gerçek mi hayal mi olduğunu bilemiyorum. Son olarak şunu söylemek istiyorum. Ferhat'ın mezarını hiç ziyaret edemedim. Korkuyorum çünkü. Acaba gerçekten o mu gömülü orada yoksa başka biri mi? Bu sorunun cevabını asla öğrenemeyeceğim. Ama bildiğim bir şey var, o gecenin lanetinden hiçbirimiz kurtulamadık. Uğur öldü, Ferhat kayboldu, Koray da artık yok da. Geriye sadece ben kaldım ve bu ağır yükü tek başıma taşıyorum. Eğer bir gün benim de kaybolduğumu duyarsanız şaşırmayın. Çünkü biliyorum er ya da geç onlar beni de bulacaklar. Hocanın muskası belki beni biraz daha koruyor ama sonsuza kadar korunabileceğimi sanmıyorum. O gece başlayan bu hikaye henüz bitmedi. Benim için de sonun yaklaştığını hissediyorum. Hikayemiz burada sona eriyor arkadaşlar. Yeni bir hikayeyle görüşmek üzere.